Bugün en sevdiğim video türünü çekiyoruz. Hindistan'ın sokak yemeklerini deneyeceğiz. Vallahi maskeyi çıkaramıyorum. Maskeyi çıkaramamamın sebebi Delhi'de gerçekten hava çok pis, çok kirli ya. Gerçekten. Ya bir de koronavirüs var biliyorsunuz yani. Bir buçuk milyarda insan olunca ister istemez insan çekiniyor. Bugün Hindistan'ın sokak lezzetlerini deneyeceğiz abi. Ben Old Delhi'ye doğru gidiyorum ama Old Delhi buranın zaten izlediyseniz diğer videoları biliyorsunuzdur. En eski yerlerinden biri, turistik yerlerinden biri ama hijyeni olmayan bir yer. Yani temizliği olmayan bir yer. Güzel yemekler deneyeceğiz. Sokak lezzetlerine ne bulursam denemeye çalışacağım. Birkaç tüyo vereceğim buraya gelen insanlar için, gelecek insanlar için. Bizi ne bekliyor, ne göreceğiz, ne yiyeceğiz hiç bilmiyorum. Karnım çok aç, suyum yanımda. Acı, acı olacağı için her şey suyum yanımda. Hadi bakalım ne göreceğiz. Bugün günlerden pazar. Ben daha sakin olur diye bekliyordum ama çok daha kalabalık ya. Şimdi ilk olarak kahvaltı niyetine Paratha diye bir yemeklerini yiyeceğim. Oha abi ya. Paratha diye bir yemeklerini yiyeceğim. Bu Hindistan Delhi'de inanılmaz meşhur. Ya şaşıracaksınız şimdi bir kalabalığa gireceğim ya. Oha diyeceksiniz. Bak onun için Paratha için özel sokak yapmışlar ya. Paratha Valigali diye devlet sokağını yapmış ya. Şimdi hazır olun bak kalabalığa bak. Ben böyle bir şey görmedim ya. Oradan nasıl o yemeği alacağım bilmiyorum ama şansımı deneyeceğim yani.
This name Paratha. Paratha. Dediğim gibi Türkiye'deki gözleme gibi. Ben bademli söyleyeyim. Bundan sonra bir tane de muz, muzlu gelecek arkadaşlar. Bak şöyle tabakta geliyorlar. Bunu böyle şimdi göstereceğim size. Bir de ayran söyledim bir tane.
Hello, one banana.
Yes. Thank you. Ya muzum da geldi. Şöyle bir ayran sandım ama meğer bu sütlü şekerli ayranmış. Bayağı şekerli yani anlayacağınız. Yani bu fiyatları gördüğünüz her yere oturabilirsiniz. Kazıklanma riskiniz yok. Hijyene takmayın. <laughs> Bunlar bittikçe, soslar bittikçe şuradan dolduruyorlar. Bak çocuk dolduruyor. Çok sıcak ha. Bak bademliyi önce bir yavan yavan deniyorum. Çok sıcak. Acı var tabi. Good.
Good, right?
Good. Bademli güzel ama bayağı acı. Spicy. <laughs> Bir de ayrı bir acı sos var.
That's pricing, yeah, yeah, yeah.
Bunu böyle normalde alıp şöyle batırıp yiyorlar abi bak. Bak bu da acı. Her şey acı. Ama lezzetli. Gelirseniz yiyebilirsiniz yani. Benim hoşuma gitti. Kahvaltımız bu. Buradan içeri girdiğiniz an direkt o paratecilerin sokaklarına çıkıyorsunuz. Adını da doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ki. Parata ya da parate işte. Burada yedim ben. İkisine toplamda tanesi yüz rupiydi. elli rupi on lira diye hesapladım. İşte otuz sekiz otuz dokuz T L verdim ikisine toplamda. Bu cadde, daha önceki videolarımı izleyenler bu caddeyi biliyor. Bu cadde Delhi'nin, eski Delhi'nin en kalabalık alışveriş caddelerinden bir tanesi. Chandni Chowk. Buradan geldiniz. Direkt şöyle girdiniz. O caddeye çıkacak zaten. Çok kalabalık. Pazar diye herhalde çok kalabalık. Bademli iyiydi. Sevdim. Muzlu bademliden sonra çok iyi gitti acının üstüne ama ayranı içmeyin. Ayran değil o zaten. Şekerli bir şeydi o. Bir de süt mütle falan dedi ya. Yani e, bozuk olabilir, midemi bozabilir diye bir yudum alıp geride bıraktım. Bir de tadını sevmedim. Bayağı kalabalık. Şimdi gidiyoruz. Diğer de yemeğe gidiyoruz. Diğer bir şeyi, başka bir şeyi denemeye gidiyoruz. Şimdi ben Hacı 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 Nadem Şermal.
Hacı Nadim.
Hacı Nedim.
Hacı Nadim.
Hacı Nedim. Müslüman mahallesine geldim. Hacı Nedim diye bir böyle çok garip bir şey deneyeceğim. Çok garip yapıyorlar böyle. Önce böyle hamuru açıyorlar, tamam mı? Senin seçtiğin şeye göre böyle badem seçiyorsan badem, Antep fıstığı seçiyorsan Antep fıstığı. Onu bir yere seriyorlar. Sonra hamuru oklavayla beraber onun üstüne sürüyorlar abi.
En sonunda ee, şeye atıyorlar, tandıra atıyorlar. Tandırda pişiriyorlar. Acı ne diyeyim? <laughs> Maşallah. Tandırda pişiriyorlar. Sonra da en son bir şuruba batırıyorlar. Şerbete batırıyorlar öyle. Bak şöyle bir şey. İlk defa deniyorum bak bunu. Hiç böyle denemedim. İzleyip geldim. Birkaç arkadaşım gelmişti buraya. Onları izledim. Onlardan geldim vallahi. Hmm. Güzel. Ve bayağı büyük. kırk rupi bu. Kaç para ediyor ki? sekiz lira. Baksanıza. Güzel arkadaşlar, lezzetli ya. Lezzetli olmasa ikinciyi almazdım. Güzel. Sevdim. Çok meşhur bu da. Yani gelirseniz mutlaka siz de deneyin. Dükkanı birazdan göstereceğim. Oh. No. <laughs> No. Bakın dükkan burası. Müslüman mahallesinde tam o Cuma Mescidi'nin, şu Cuma Mescidi'nin o ara sokaktan geldiğinizde burayı göreceksiniz. Bayağı meşhur. Gayet lezzetliydi, güzeldi ya. Sevdim yani ama bayağı bir büyük olduğu için elimde kaldı. Kaldığı için akşam yiyeceğim artık. O hostele getirdim, bilmiyorum. Eğer burada ya bizim bağışıklık sistemimiz buradakilerle aynı değil bildiğiniz üzere yani. Mideyi bozmak istemiyorsanız haşlanmış, kızarmış yani böyle şeyler yiyin, olur mu? Yoksa mideyi kesin bozarsınız yani. Mideniz burada sağlam kalma imkanı yok. Her şey zaten çok acı yani. Çok çok acı. E, utanmasalar suya da baharat atacaklar. Suya da acı atacaklar. O kadar söyleyeyim size yani. Su bir de bak. Su çok önemli. Suyu kesinlikle, bunu hep hep söylüyorum çünkü her gelen arkadaşım
Absolutely. Yes, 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 yes.
her gelen arkadaşım sudan zehirlenmiş. Ona göre yani kapalı suları için, açık suları sakın içmeyin. Herkes çağırıyor. Bayağı kalabalık ya. Orada ne yapıyorlar?
रही थी, आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहोगे। सोचा था मैंने तुम आ रही थी, आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहोगे। सोचा था मैंने तुम आ रही थी।
One. This. Şundan bir deneyeceğim. Tadı nasıl bilmiyorum ama. Ha, this this. Ona koy koy. Dur.
Hundred gram.
How much hundred gram?
Forty rupees.
forty, okay. Deneyeceğim ya, herhalde Hint tatlısı.
From which country have you come here?
Turkey.
Turkey.
This is sugar. Sugar.
Yeah, yeah.
Yes, yes, yes.
This. Al amcam. Merak ettim tadını.
Change.
I don't know. This, al amcam ha. Bunu al.
Thank you.
kırk rupi. iki, dört, altı, sekiz, sekiz lira. Thank you. What, what is name?
Are you tourist or a vlogger?
Tourist. Yeah, alone tourist. Yeah, tourist. What, what is name?
Fahad.
Vahat. What is this?
Shahi Tukda. This is
Şahit Lukla. Şahit Lukla. Bu amcam her gelmemde benim yanıma geliyor, şu arkamdaki. Good.
Bread, bread, bread of sweet.
Güzelmiş ya, hoşuma gitti. Çekimser yaklaşım ama gayet güzelmiş ya, hoşuma gitti. Thank you. Bye bye. Ama bunu dur, ben burada yiyeyim ya. Yiyorum arkadaşlar. Kamerayı kapatacağım, şunu ben bir yiyeyim.
कितना तेरा इस्माइल?
Şimdi ben burada yemek yemeyeceğim ama burayı göstermek istiyorum. Çünkü Netflix'in Asya Sokak Yemekleri diye bir dizisi, bölümü var, belgeseli var, tamam mı? Burası orada geçiyor. Bayağı da bir uzun yer vermişler buraya. Bayağı bir bahsetmişler yani. Nesillerdir devam eden bir restoran geleneği arkadaşlar. Gene aynı Müslüman mahallesinde şu ara sokaktan giriyorsunuz. Adam komple yavaş yavaş bir dükkanken büyüye büyüye komple bir caddeyi almış gibi böyle. Ufak bir beş altı dükkanlık bir yeri satın almış. Komple Karim'in yeri buralar. Karim'in restoranı. Otel falan da var sanırsam, yanlış görmüyorsam.
Baksanıza çok tokum, bayağı tokum. Yani şu an yiyemeyecek gibi. Belki başka zaman denerim ama şu an size gösteremeyeceğim. Yemekleri gördünüz ama. Yemekler bir acayipti. Bayağı sulu yemek var, kebap var, her şey var. Bak böyle eski bir yerden geçiyorsunuz. Dükkanın içi de temiz ha, dükkanların içi öyle pis değil yani. Gayet temiz, gayet güzel. Çok evsiz var Hindistan'da. Çok ama çok fazla. Ama hiç zararları olmadı bana. Hiç görmedim böyle yani bir sataşma, bir herhangi bir salça olma. Hiçbir şeylerini görmedim ya. Sadece kimisi kimisi dileniyor sadece işte. Yoksulluktan o da yapacak bir şey yok. Dileniyor sadece. Abi gerçekten yani kaos diyorlar ya. Gerçekten kaos yani ya. Abi bu nasıl bir korna sesidir ya.
एक पल भी लगे ना जिया तेरे बिना मेरे सोना, एक पल भी लगे ना जिया तेरे बिना मेरे सोना। चाहती हूँ दिखता रहे इन अखियों को ये चेहरा तेरा, चाहती हूँ दिखता रहे इन अखियों को ये चेहरा तेरा।
Bir tane aldım şundan. Şeker kamışıydı. Unuttum herhalde adını. What this name? Bıçık çulgen?
Sugar cane.
Sugar cane.
हाँ,
Şurada abi gördünüz zaten. Şurada.
sugar cane.
Şu, sıktı abi. Buzdan akıttı. İlk defa azıcık buzla. Yes, aynen, thank you. Şundan işte gör, gösterdim size. Bunun hiç tadına bakmadım. Biraz da buzun üstünden geçti ama. Tadına bakmak istiyorum. Sevmezsem atacağım. dört lira bu.
Very sweet.
You know, maybe little lemon. Little lemon, yes. Biraz daha limon sıkarsak güzel olur o, eminim. Biraz tatlı çünkü. Limon tam dengeler. Oh, sık abi sık. No no no. No. Oh. Ha.
Thank you. Teşekkür.
Your name?
Turkey.
Turkey.
Turkey, yes.
Istanbul.
İstanbul. Samsun'u bilmiyorlar arkadaşlar.
Your name?
My name is Ugur.
Ugur?
Ugur. Uğur.
Ur.
Uğur.
Ur. Ur.
Uğur.
Ur. Muhammad Ur.
No, just Uğur.
Ur.
Just Uğur. Nice.
Muslim? You are Muslim?
Muslim, yes.
Ur.
Muslim.
Sayyid Targon Oguran.
Tayyip Erdoğan.
Sayyid Tayyip.
Recep Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar bu güzelmiş. Ama e, limon sıkın önüne. Limon sıktırın yoksa çok tatlı oluyor. Ben buraya geldim. Bunun önünde biraz sıra vardı. Ondan geldim buraya. Bence bir yerin önünde sıra varsa, bir yerin önünde kalabalıksa, kendi vatandaşı bile orada sıra bekliyorsa lezzetlidir diye düşünüyorum. Güzeldir diye düşünüyorum. Sabah çıktık, güneşi batıracağız, az kaldı. Bakın sakın böyle daha önceden kesilmiş, daha önceden böyle doğranıp hazırlanmış meyveleri, sebzeleri yemeyin. Daha önceden ızgarada kızarttıkları ama tezgahta sergiledikleri şeyleri tekrar ızgaraya atmasını isteyin. Kesinlikle yemeyin. Kaybedersiniz mideyi. Cırcır olursunuz vallahi, söyleyeyim size. Bu bir nevi tütün, bir nevi uyuşturucu tarzı bir şey arkadaşlar. Bunun adı pan. Bak böyle taze yapanı her yerde bulamazsınız. <laughs> Böyle sabahtan beri arıyorum, ilk defa taze yapanı buldum. Yoksa böyle pakette de satılıyor. Bu ne biliyor musunuz? Abi geliyor burada isteyene tütünlü tütünsüz hazırlıyor. Yani şu böyle bak değişik kırmızı renkte bir şey var, görüyor musunuz şunları? Bunu ben ilk Pakistan sınırı İran'da, Beluçistan'da görmüştüm. Ne olduğunu merak ettim. Lan herkes sağa sola tükürüyor. Kırmızı kırmızı. Sağa sola tükürüyor. La dedim bu ne? Ya buraya peşime geliyor bak. Bak. Görüyor musun? Peşime takıldı bak. La dedim bu ne? Herkes tükürüyor. Kırmızı tükürüyor. Kırmızı tükürüyor. Bu pana, panmış bunun adı. Taze yaprağın içine tütün istersen tütün attırıyorsun, istersen attırmıyorsun. İşte belirli bir şeyler atıyorlar içine. Bir nevi e, uyuşturucu abi, bir nevi sigara böyle. Böyle uyuşturuyor biraz insanı herhalde. Öyle araştırmıştım çünkü, öyle okumuştum. Her yerde görebilirsiniz. Yani bu yerlerde göreceğiniz kırmızı lekeler var ya, onlar kan değil. Bu, bunu içen insanların tükürükleri. Sokağın her yerinde bu kırmızı tükürüklerden görebilirsiniz. Dedim bunu da görmüşken göstereyim. Sabahtan beri arıyorum. Paket satan gördüm. Hazırlayanı görmedim hiç. Bu da onların sigarası işte öyle.
What is name? What is name?
पराठे, पराठे, आलू पराठे, रोटी।
Prate. Tamam. Ver de yiyelim hadi.
लो भैया,
Sıcak ver, sıcak. Oradan ver. Oradan ver. Ha, ondan ver. Ondan ver. Ondan da ver.
Parcel या खाने?
Ver. Ver, her şeyi ver. Bu arada ben hostele geçtim. Çantamı aldım. Bir tren yolculuğu yapacağım ama siz onu bir dahaki videoda izleyeceksiniz. Hindistan trenlerini duymuşsunuzdur. <laughs> Hayırlısı. Karnım aç gitmeyeyim dedim. <laughs> Bir şey diyor ama anlamadım. Şöyle bir şey yiyeceğim. Bizim gözleme gibi. Tren istasyonunun orada bir yer burası. Güzelle benziyor, bilmiyorum. Böyle şeyleri severim ben ama. Al. O neydi lan, onu attı oraya da. Sağ ol, thank you. Acı biber herhalde. Daha ne kadar acı olabilirse bir şeyi. Şurada oturayım ben. Bu çok sıcak ama ya. Dur sizi, sizi bir sabitleyeyim ben önce. Ben sonra şimdi oldu. Bildiğiniz gözleme gibi. Ufak gözlemenin içinde e, yeşil sebze var bir tane. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi bu da acı ya. Oğlum her şey acı olur mu ya? Bir de yanında şöyle bir nohut verdi. Demiştim Hindistan vejetaryen bir memleket genelde ama ben bugün Müslüman bölgesindeydim yani. Orada et falan vardı. Bunu böyle genelde her böyle sokakta böyle şeyler veriyorlar. Aldığınız şeyin yanında böyle şeyler veriyorlar ki banın yiyin diye. Kaşık yok. O kadar başıboş köpek var ki. O kadar fazla ki. Bu da güzel ama bu da acı. Yani Hindistan'da acı yemeye alışık olun. Şu <clears throat> dört lira. iki tane, iki tane yuvarlak dört lira. Her zaman olabildiğine hafif yapmaya çalışıyorum çantam, tamam mı? Ama şunu yanıma aldığıma ve bir tane kolonya aldım. O kadar mutluyum ki. Yani şu, şu şu an ve bir tane leblebim var böyle bir kiloya yakın. Onu da Duygu vermişti. Canım izliyorsan teşekkür ediyorum sana. O da hayatımı kurtardı. Bu da hayatımı kurtardı. O leblebi de hayatımı kurtardı ya. Leblebi aç kaldığımda ara ara ağzıma atıyorum akşamları. Çünkü ilk iki üç gün bir şey yiyememiştim ben burada. Tek öğünle beslenmiştim neredeyse yani. Şimdi yavaş yavaş alıştım ama. Abi mutlaka. Hayat kurtarır bak. Yanınızda olsun. Mutlaka. Bak yediğim yer burası.
Ha, hijyen yok dediğim gibi. Şu ağzına cigara olan kardeşimden bir de Hindistan'a özgü bir çay içelim. Ha, ne diyorsunuz?
Yes, yes.
Masala çayı. iki lira bu da. Hay. Kralsın be oğlum. Al.
Bilkul.
Elim yandı lan.
No.
At.
Saras.
Heh, sağ ol koçum benim. Allah razı olsun. What is your name?
Shatrughan Kumar.
Setruken Kumar.
Shatrughan Kumar. Yes, thank you.
Bir de masala çayı içelim. Bu Hindistan'a özgü bir çay. İşte zencefil, baharatlarla karıştırılmış bir çay bu. Zencefil, su, baharatlar. İyi de geliyor böyle, şifaymış göğe ama biraz acı da gelebilirse farklı değil ama ben bunu seviyorum. Oh, bol baharatlı, bol zencefilli vallahi. Burada hazırlıyor uşak. Bak onun sattığı yer de burası. <laughs> Tam artist. Bak poz vermek için aldı gözlüğü oradan, gözlüğü taktı. Ağzında sigara. <laughs> Yap bir daha bakayım. Bir kez daha yap. <laughs> Gözlükle. Oh, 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 oh. Var var sağ ol. Bye bye. Thank you. Bye bye. <laughs> Çok eğlenceli uşaklar. Eğlenceli insanlar. Allah'a var. Beni artık yani gördüğüm yoksulluklar şaşırtmıyor. Beni bu kadar yoksul olmalarına rağmen insanların bu kadar neşeli, bu kadar ellerinin açık olması şaşırtıyor. Yani ee, anlatabildim mi bilmiyorum size ama tabii bunun zıttı olan insanlar da var. Yani bunu da anlatayım size. Demin ben mesela karanlıkta geçtim. Ee, hiç tenha yerlerden geçmedim. Evsiz sayısı akşamları inanılmaz artıyor. Sokaklar tamamıyla battaniyeyle yatan insanlarla dolu. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler de var Hindistan'da. Bir önce bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bak ben size söylemiştim ilk videoda, öyle çok pis aman bu ne be diye sürekli söylenmeyeceğim diye söylemiştim. Ama gösterebildiğimi gösteriyorum. YouTube'a koyabildiğimi koyuyorum. Dikkat edin. Bakın ben her şeyi yerim ya diyenlerdenim. Her şeyi yerim abi. Benim bana bir şey olmaz diyenlerdenim. Ama burada yemez abi. Yani bu Hindistan'da yemez. Yani şarkı söylersiniz, size öyle söyleyeyim <laughs> yani. Şarkı söylersiniz. Yani Hint, bu şeyi geçtim. Yani e, pisliği falan da geçtim ama her şeyi yemeyin. Bak benim bugün yediğim yerler gene biraz bir tık iyi yerlerde ona göre yani. Yani her şeyi yemeyin arkadaşlar. Kızarmış, haşlanmış tarzı şeyleri yiyin. Sulara, sulara dikkat edin. Ben size söyleyeyim bak, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak buraya gelir misiniz, gelmez misiniz bilmiyorum ama akşamları sokağa çıkarken dikkat edin. Işık olmayan yerlerden çok geçmeyin. Söylüyor size kardeşiniz bunları. Den- Delhi için söylüyorum ama bak diğer şehirleri bilmiyorum. Gideceğiz, bakacağız, göreceğiz.
Beni anladınız siz az çok. Öyle umuyorum. Şimdi çayımızı içelim. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Abone olmadan izlemeyin, size zahmet. <laughs> Ben bugün zehirlenmeyi göz aldım arkadaşlar. <laughs> Yok yok, bir şey olmayacak inşallah. Kaç kaç ya, bir haftayı geçti neredeyse ya. Bir hafta on günü geçti. Hiçbir şey olmadı. Gene de bir şey olacağını düşünmüyorum yani. Bakalım sağlıkla inşallah güzel bir seyahat edeceğiz. Bir sonraki video şu an şu bulunduğum yerden başlayacak. Yaklaşık on altı on yedi saat boyunca trende olacağım. Ama bir farkla Hindistan treninde. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
पंछी गा रहे हैं आसमानों।